Sadullah abi.
Ne işin var lan senin burada? Bir gören olacak. Gir içeri, çabuk. Geç. Geç içeri.
Aylardır sürgün gibiyim abi. Evime geri döndüm.
Yiğit serserisi elinde silah ortalarda dolaşıyor. Sen de nasibini almaya mı geldin?
Kaybedecek bir şeyim yok ki abi. Karım beni terk etti. Aylardır evime giremiyorum. Şu hayatta tek akrabam Zeliha ablaydı. Onu da sırtından vurdum.
Vallahi ondan iyisi yok. Delirdi. Ne kimseyi tanıyor ne bir şey hatırlıyor.
Deme be abi.
Kafası rahat yani. Yani senin anlayacağın Zeliha ablan huzura erdi. Oğulları akıl hastanesine yatırdı onu. Doktordu, hemşireydi. Ondaki rahatlık bizde yok be. Bak, olaylar yeni yatıştı daha. O Yiğit serserisini üstüme sıçratma gene. İşini yaptın, paranı aldın. Bak, ortalık karışırsa Nihat Bey canımızı okur bizim. Hadi, işim gücüm var benim.
Namık abi.
Efendim Vehbi Bey. Geliyorum hemen. Evin önünde buluşalım. Ben çıkıyorum. Sen dükkana göz kulak ol.
Anne ya ben sana alışveriş için para vermiştim. Ne yaptın?
Baban ne lazımsa akşam gelirken ben alırım deyip aldıydı ama.
Babam değil, kocam. O parayı zıkkımlandığı için bize de fix menü olarak zıkkımın kökü kaldı tabii.
Ne konuşuyorsunuz be sabahtan beri vır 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 bir uyutmadınız. Zaten başım çatlıyor. Oh! Oh! Fatma git bana içeriden ilacı getir. Hani şu suda eriyenden.
Tamam.
Derya, sen de bir kahve yap. Şöyle taze kız elinden taze çekilmiş kahve iyi gider.
İrem. Hadi hazırlan ablacığım, dışarıda kahvaltı yapalım.
Ben ne olacağım?
Sen bir haftalık rızkımızı bir gecede yediğin için öyle hemen öğütme. Geviş getir, senin cinsine yakışır.
Ben senin kolunu bacağını kırmasını bilirdim ama böyle atarlanınca kadınlığın iyice ortaya çıkıyor.
Nereye gideceğiz abla?
Nereye gideceğiz İremciğim? Şu ileride tostçu var, orada iki lokma bir şey atıştıracağız. Oradan da sen okula gideceksin.
Zeliha abla.
Aa, Namık!
Abla.
Oğlum hoş geldin.
Hoş bulduk. Abla, Zeliha abla kimseyi tanımıyor dediler.
Aa, kim demiş onu?
Ben de öyle dedim. Olur mu öyle şey dedim. Zeliha abla beni tanımaz mı? Ben onun elinde büyüdüm. Oğlu sayılırım, o benim ablam.
Tabii be. Senin düğününe geldik ya cümbür cemaat. Bana bak, bir elbise diktiriyorum tafta. Ama ya terzi yok. Delireceğim ya. Bekliyorum günlerdir elbisem gelsin diye. Bana bak. Namık abine söyle be. Gelmişken biz burada kalalım. Ha? Çocuklar okula gitsin burada. Gerçi Yiğit'in okulda hiç işi yok. Ay, ay nasıl haylaz, nasıl haylaz. Ama Emir var ya, zehir.
Öyle. Zehir gibidir Emir.
Değil mi?
Ay gitti gene, kurtulamadık şundan. Bak bak, uyanığa bak. Başka numaradan arıyor. Dur ben sana bir gününü göstereyim de.
Sibel'in telefonu, buyurun ben annesiyim.
Merhaba efendim. Ben Sibel'in arkadaşıyım. Kendisiyle görüşebilir miyim?
Oğlum ayıptır ya. Annesiyim diyorum, yanlış numara de kapat değil mi? Oh vallahi bu ne genişlik.
Kusura bakmayın. Kendimi tanıtmadım. Bora Tunalı ben. Kızınızla moda evinden tanışıyoruz. Nasılsınız?
Aa, ay affedersiniz oğlum. Ay kusura bak. İyiyim, iyiyim. Siz nasılsınız? Ay ne olur yani kusura bakmayın. Tabii kız annesi olunca böyle mecbur insan <laughs> temkinli oluyor. Evet. Ben hemen hemen kendisini veriyorum. Hemen bir saniye. Sibel, arkadaşın arıyor.
Kim?
Bora Tunalı.
Telefon numaramı nereden buldunuz? Aa, tabii ev adresimi bulduğunuz yerden değil mi?
Ben sadece seninle tanışmanın bir yolunu arıyorum.
Aradığınız kişiye bu ucuz numaralardan ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar denemeyiniz. Of! Anne bundan sonra telefonlarıma bakmazsan çok sevineceğim. Rica ediyorum. Ne bu? Bora Bey'in buradan ev adresim ve ev telefonumla birlikte aldığı elbise. Bu adamı başıma siz sardınız. Lütfen söyleyin bir daha rahatsız etmesin.
Bora Tunalı'dan mı bahsediyorsun?
Evet.
Başına talih kuşu kondu kızım. Bana teşekkür edeceğine.
Allah'ım ya, <laughs> ne olur siz de başlamayın annem gibi. Delireceğim artık ya. İstemiyorum, ilgilenmiyorum. Beni işten ayrılmak zorunda bırakmayın Zinet Hanım, lütfen.
Baba, geç kaldın. Aç mısın? Isıtayım mı hemen sana yemek?
Yok, istemez. Sen zıbara yat. Ben üstümü değiştirip çıkacağım. Gece geç gelirim.
Yani geçen akşam bir şarkı çalmıştın. Çok beğenmiştim.
Özgün. Aşk acıysa.
Aynen. Sana işaret vereceğim, o zaman çalmaya başla.
Bu şarkı sana gelsin.
Aşk derin acılar sever, açık denizlere yüreğini serer. Ne rüzgarlar ondan korkutur beni, kalbin yoktur ezberi, unutur üzenleri. Ne de yağmurlar ondan korkutur beni, aşkın yoktur ezberi, acıyı sever.
Ne oluyor orada ya? Mahalle sanatçımız iş başında.
Üzeni unutur,
Öyle bakarsın işte.
unutulur gider, gönül avunur, yeni bir kalp sever.
Bu da en cengiçleri ha. Ha? Ay yok bir şey canım ya, öyle kendi kendime.
Her insan kaderini kendisi çizer, aşk için unutulur değer, acısı geçer gider.
Sen çok güzelsin. Yani gözlerin durgun sular gibi.
Ne yağmurlar ondan korkutur beni, aşkın yoktur ezberi, acıyı sever.
Çok mu garip seni beğenmem?
Üzeni unutur, unutulur gider, gönül avunur, yeni bir kalp sever. Her insan kaderini kendisi çizer, aşk için unutulur değer, acısı geçer gider. Ne yağmurlar ondan korkutur beni, aşkın yoktur ezberi, acıyı sever.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.